Sevgili yükselen balıklar, 2022 yılını konuşuyoruz. Bakalım nasıl bir gündem sizi bekliyor olacak. Öncelikle 29 Aralık 2021'de Jüpiter'in balık geçişiyle birinci evinize gelen Jüpiter size çok büyük bir teslimiyet, çok büyük bir inanç, neşe, iyimserlik, kendini zengin hissetme, şanslı hissetme, her şey mümkün enerjisi verecek. Jüpiter balığın o müthiş enerjisini hissedeceksiniz. Burada size uyarım kilo alımı. Kilo alımına ne olur dikkat edin çünkü bedeninizde genişleme olabilir ama siz kendinizi o kadar iyi hissedeceksiniz ki kiloyu da umursamayabilirsiniz. Yeni bir kılık kıyafet, saç, baş, makyaj, artık gözlük, gündeminiz her neyse çok değişeceğiniz, çok değişeceğiniz bir zaman dilimi. Şimdi senenin ilk yarısında Jüpiter balıkta olacak, ikinci yarısında Jüpiter Koç'ta olacak. Daha sonra da size çok büyük paralar gelir diye düşünmekteyim. Hepsini konuşacağız. Ama dediğim gibi giyimde değişim, hayata bakışta değişim, iyimserlik, neşe sizinle olacak. Ve çok evrenle bir hissedeceğiniz bir zaman dilimi. 11 Mayıs'tan 28 Ekim 2022'ye kadar, yani senenin ikinci yarısında aşağı yukarı Jüpiter Koç geçişiyle para ve kaynaklarınızda ve kendi değerinizde büyük bir gelişleme, mutluluk ve zenginlik olacak. Maddi manevi büyüme, maddi manevi korunma ya da belki yabancı menşeli bir para gelişi, yabancılarla yaptığınız işlerden para gelişi olabilir, akademisyenlikle alakalı konulardan para gelebilir. Ama orada maddi manevi kendinizi şanslı, korunmuş, zengin, bolluk ve bereket içinde hissedeceksiniz. Şanslı bir dönem sizin için, tadını çıkarın. Daha sonra 28 Ekim 2022'den 21 Aralık 2022'ye kadar balığa geçen Jüpiter tekrar orada size birinci evinize gelecek. Tekrar kendinizi neşeli, iyimser, işte kiloya tekrar dikkat edin, orada uyardım başında, size güzel şanslar ve fırsatlar verecek. Gelelim ikinci önemli gezegen hareketine. O da 18 Ocak 2022'de başlayacak. Ay düğümleri dediğimiz tutulma hattının burç değiştirmesi. Burada 1,5 sene sürecek yeni bir enerji, yeni bir motivasyon dünyaya hakim olacak. Burada sistem artık Akrep'ten Boğa'ya gidecek ve 1,5 sene süren, yani 17 Temmuz 2023'e kadar size sistem diyecek ki artık uzaklardan biraz yakınlara gel. Artık yüksek felsefelerden, yani kendi yaşam anlamından, Tanrı inancından, hayat felsefeni artık biraz yakın çevrene doğru akıt. Yakın çevrenle ilgilen, işte kardeşlerinle ilgilen, kuzenlerinle, mahallenle ilgilen, eğitimle ilgilen, iletişimle ilgilen. Zaten orada Uranüs de sizin 3. evinizde size çok farklı bir imgeleme, farklı bir mantık, akıl ve iletişim şekli veriyor ve iletişim şeklinizin değişeceği, yakın çevrenizin değişeceği, sorguladığınız bir zaman dilimi içindesiniz. Ve bilgilerinizi yaymak için eğer bir yazarsanız, eğer bir eğitmenseniz bu konularda çok büyük şanslarınız var. Yazma, çizme, iletişim konuları çok çok açık size. Ve gelelim üçüncü önemli harekete, o da Satürn'ün Kova seyri ki 2020'de zaten Satürn Kova burcuna girmişti ve 8 Mart 2023'e kadar hala orada olacak. Satürn sizin 12. evinizde, yani karma dediğimiz, gayb dediğiniz, Tanrı'nın bildiği, bizim bilmediğimiz bir alanda sizi çok ruhsal, çok içsel, çok yüzleşmelerle dolu, korkularınızla yüzleştiğiniz ama özgürleştiğiniz bir transitin içinde. Bu çok görünür bir transit değil. Bunu ancak yaşayan anlar, yaşayan bilir. Dışarıdan anlaşılmıyor ama siz içeride çok büyük bir yeniden yapılandırma yapıyorsunuz ve bunu muhakkak hissediyorsunuzdur. Bu ruhsal bir transit. Bu gerçekten bilinç gelişimi. Biraz kafanız karışık olabilir. Şaşkın hissedebilirsiniz. Çünkü içeriden çok büyük yüzleşmeler, işte takıntılar, çocukluğunuzda size öğretilen, çocukluğunuzdan size dayatılan bilgilerle yüzleşme ve onlar hakkında sorgulama, yeniden yapılandırma. Zaten Uranüs de size inanılmaz bir imgeleme, akıl, sezgisel uyanış, ilham veriyor. Dolayısıyla siz çok önemli bir transit alıyorsunuz. Egodan çözülme, bütün bu limitlerinizden, bütün bu psikolojik transit ve psikolojik sınırlarınızdan özgürleştiğiniz bir alandasınız. Korkularınızla yüzleşiyor musunuz? Yüzleşiyorsunuz. En kötü senaryonuzla yüzleşiyor musunuz? Yüzleşiyorsunuz. Ama bilin ki çok özgür ve dokunulmaz olacaksınız. Çünkü artık siz en mahreminiz, en kaynağınız, en potansiyeliniz ve en belki kimselere açamadığınız tarafınızla yüzleşiyorsunuz. Dolayısıyla çok özgürleştiren ve sağlam bir kimlik, bilinç inşa edeceğiniz bir zaman dilimindesiniz. Bu alanda tavsiyem, mantık ve akıl size yardım etmeyecektir. Çünkü burada mantık ve akılın çözebileceği bir şey değil. Burada teslimiyet ve akışa güvenmek çok önemli. Çünkü orada tamamen evrenle bir olma enerjisi, yeniden inşa etme enerjisi var. Çünkü Satürn orada girdiği hayat alanına diyor ki buralar olmamış, bunları baştan inşa et diyor. Ve siz bu önemli transitte yeniden bir ego, yeni bir kimlik ve yeni bir psikoloji inşa ediyorsunuz. Dolayısıyla korkulardan yüzleşme ve arınma çok çok yine olacak ve içe bakış ve yeni bir sizi yaratıyorsunuz. Zaten Jüpiter birinci evde de size destek veriyor. Akılla, mantıkla çözemeyeceğiniz bir alandasınız. Lütfen teslimiyet Ve sağduyu ve ilhamla hareket edin. Nacizane tavsiyem. Ve orada Uranüs Boğa 4. önemli gezegen hareketi. Uranüs Boğa da zaten sizin 3. evinizde 2019'dan itibaren 2026'ya kadar bu devam edecek. Ve size zaten inanılmaz sezgisel, inanılmaz buluşçu ilham akıyor. Üst akıl dediğimiz alandan. Düşünme şeklinizde devrim, artık size dayatılan dogmalar, bilgiler, hayır diyorsunuz, hepsini sorguluyorsunuz. Dediğim gibi çok bağımsız, çok uyanmış, çok ilerlemiş, huzursuz hissedebilir misiniz? Hissedebilirsiniz. Varsın öyle hissedin. Hepsi o size dayatılan bilgilerin sorgulanması ve uyanışla alakalı. Eşsiz bir algılama şekli kazanacaksınız. Tadını çıkarın ve yeni bir zihin, yeni bir algılama, hayatı algılama ve anlatma şekliniz, iletişim şeklinizde de devrimler olacak. Çok sezgisel, çok buluşçu olacaksınız. Çok neşeli, devrimci ve uyanmış hissedeceksiniz. Bu arada tüm geleneksel düşüncelerden bertaraf olacaksınız, özgürleşeceksiniz. Dediğim gibi çok ruhsal, çok özgürleştiren bir transit alıyorsunuz. Sevgili yükselen balıklar, tadını çıkarın. Umarım 2022 size bol farkındalıklı ve çok güzel günler getirir.